İçinde öyle bir malzeme var ki. Merhabalar. Bugün bizim evde baba oğul acuka yapıyorlar. Biber salçamız, zeytinyağımız, sarımsağımız, tuz, karabiber, kimyon, pul biber ve normal salça. Bu şekilde öğütülmüş 2 bardak da ceviz kullanılacak. Malzemeleri sırayla döküyor ve karıştırıyor. Burada 500 gram kadar domates salçası var. 2 dolu kaşık biber salçası. Sarımsağımızı bir baş ayıkladık. Ayıkladılar. Duruma göre baharatlarını ilave edecekler. Oğlum biber salçasını ilave etti. Zeytinyağı. Bu arada sarımsakları da rondodan geçirecek babası karıştırırken. Sarımsağı da rondodan geçirdi ve şimdi içine ilave ediyor. Babası da bir taraftan karıştırırken bir taraftan zeytinyağını da ben şöyle ilave edeyim.
Olsun.
Evet, çok acı biberimiz var. Acı biberden 3 çay kaşığı kadar ilave ediyoruz şimdilik. Sonra tadına baktıkça ilave etmeye devam ederiz.
Güzel koyun kokmuyor.
Evet, kimyonumuzu da ilave ediyoruz. Şimdi karabiber ilave ediyoruz. Yine 3 kaşık kadar, 3 çay kaşığı. Karabiberimiz de bayağı zengin aromalı. Acısı da gayet güzel. Fazla kaçırmak istemiyoruz. Tuzunu atmıştık zaten. Bir tadına bakacağız. Sonra zeytinyağı ilave edebiliriz. Cevizi de ilave edebiliriz. Salçayı da duruma göre ilave edeceğiz. Artı istersek ekmek kurusu, isteyen ekmek kurusu ilave edebilir. Galeta unu gibi. 2 dilim bayat ekmek çektik rondodan.
Ortaya koyalım.
Şimdi onu da ilave ediyoruz. Zeytinyağı biraz fazla geldi dediler. Aslında sürülebilir kıvamda olması lazım. Tadına bakacağız, kontrol edeceğiz. Ona göre baharatlarını artırabiliriz. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pratik tariflerde görüşürüz. Sonuna kadar izleyin lütfen. Hepinize teşekkür ederiz. Bence acukanın olmazsa olmazı kinzi baharatıdır. Burada birazcık da zehter vardı benim, kuru zehter. Kuru zehter ilave ettim.
Kinziyi bilmeyenler için açıklayabilirim. Çemen tadı veren bir baharat. Top top olur, havanda dövülür. Bir adı da kişniştir. Biz kinzi olarak biliyoruz. İçinde aslında baharatçılarda satılanlar çemen otunda da bu kinziden mutlaka vardır. Siz isterseniz kişniş olarak sorabilirsiniz baharatçılarınıza.